Evet, karate do ve nefes. Şimdi bir elim göğsümde, diğer elim karnımda. Şimdi göğsümden nefes aldığım zaman akciğer nefes yapıyorum. Bakın göğsüm şişiyor. Omzum yukarı doğru yükseliyor. Şimdi diyafram nefesi yapacağım. Bakın aynı şekilde burnunu alıyorum. Burada göğüs ve omuz kalkmıyor. Sadece diyafram nefesiyle karnımı ileri doğru veriyorum. Bunu burundan alıp da yapabiliriz. Evet, akciğer nefesinde göğüs kalktı indi. Burun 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 ağız yapıyoruz. Şimdi diyafram nefesi yapıyorum.